Selam. Evet. İnşallah telif yemem. Evet. Evet arkadaşlar. Yine bir garip de oyunda. Şu anda ekranınızda. Sakın bana IShowSpeed'i görüyorum deme. Evet. Bugün IShowSpeed'den mi kaçacağız artık? O din din. Neyse. Play diyelim hemen. Nasıl? Hard mı var? Easy'de oynayalım. Oyun ne? Çok hızlı başladım. Bu arada. Evet. Bugün oyun oynayacağız. Ama oyun biraz garip. Uuu, Ronaldo'yla ödümü kopardın. Restart game. Tamam. Hayır hayır hayır. Ya herhalde amacımız şeyleri toplamak. Anahtar bulalım hemen. Anahtar. Niye burası açık? Neyse araştır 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 araştır. Aha anahtar. Ah bir tane daha anahtar. Ayşe Speed neredesin? Orada. Ah evet oyun sıfırlanıyor. Abi niye 2 dakikada bir yemeği kovalayıp duruyorsun? Hiç bir daha yakalamak istemiyorum. Çünkü her yakalandığımda beni şey yapıyor. Açıkçası bir tane daha buldum. Buraya gidince de beni yakalıyor abisi ama ya. Git sen tam bir. Onun girdiği yerlere de gireceğim. Ay direkt buldum. Burada nerede var? Burada var. 6 tane. Kaç tane toplayacağım acaba ya? Hızlı bul. O zamana kadar buraya bakalım. Abi korkuttun lan. Tamam böyle jumpscare'la girmeyelim. Anahtarları buldum. Tamam. Kolay yerlerdeler. Toplam yerle 15 tane toplayacağız.
Oo, zekası gelişikmiş. Tamam.
Sanki yine domalıyım ama.
Bunu da buradan bulduk. <gasps> Abi her zaman da bu jumpscare yemek zorunda değilim. Hiçbir şey yok. Oyun tarafından kazık mı yedim ben? Az önce oyun tarafından kazık mı yedim ben? Diğerleri nerede? Bu arada diğerlerini bulamadım ben. Böyle kısa videoların gelmesi için beğeni ve abone olmayı unutmayınız da.
Sık kafanı.
Diğerleri nerede oğlum? Aa. Yok lan. Abi ne öyle yürüyorsun ya? Bak bir anda şuradan çıkacak. Çıktı. Çıktı, gerçekten çıktı. Videoyu hızlı editlemem lazım. Abi bu ne burada? Abi bu kim ya? Yaşlı dede var oyunda, yemin ederim. Yaşlılardan ne istiyorsun? Tamam, burada da bir tane vardı. Buradan da bir tane aldım. Tamam işte, geriye kalanlar nerede acaba? Buradaki. Bunda, ah burada. Buradan da şuradan çıkmıştı. Bunu almışım. Bir de duraklatıp. Şurada bir tane daha vardı. Onu da almışım. Tamam, aynı yerdeyim. Adam 2 saniyede nereye? O spor salonundakini de aldım. Bak bir anda şuradan çıkarsa. Şurada vardı bir tane. Tamam. Ben bir tanesini... <gasps> Abi kaçıncı kez yiyeceğim bunu? Abi diğeri nerede bunun? Burada bir tane var. Abi burada. Abi.